Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Lego Store mağazasına geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Lego Store mağazasındayız. Arkadaşlar şu Monkie Kid seti zaten şunu göstereyim. Ön taraftan. Arkadaşlar şimdi burada karakterlerimiz de var. Arkadaşlar bayağı bu seti gördüm şu an. Gerçeğini gördüm ve inanamıyorum. Arkadaşlar çok güzel yani. Arkadaşlar bunun filmini de izledim yani, bir sürü se- birkaç tane sezon vardı, çok az sezon ama ona rağmen gene güzel. Legosunu gördüm de bayağı beğendim. Arkadaşlar şimdi Ninjago'ya bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Ninjago'muz bu. Evet arkadaşlar, şimdi burada iskeletler var ve Pixel ve Zane ve ejderhasıyla savaşıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Kai ve Adalılar ve Zane ve Jay savaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu da kristal sezon arkadaşlar. Bu da Overlord yani kristal kral. Şurada askerler. Şurada Wengsu askerler. Şurada ejderha. Arkadaşlar herhalde onisi yok. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Ninjago'yu arkadaşlar şurada Rap Lloyd, Aaron, Repton, Imperium pençelerinde şu gu- güvenliği var. Şurada Imperium pençeleri avcılarından. Arkadaşlar şimdi bu da Monkie Kid'in yeni Lego seti. Bu da Monkie Kid'in Lego seti arkadaşlar. Bir sürü karakter var. Arkadaşlar burada Super Mario karakterlerimiz karakterler var. Arkadaşlar burada da Lego karakterler var. Lego mini figürleri isterseniz arkadaşlar, bir de anahtarlıklar da var. Şurada Donald anahtarlıkları, Mickey fare anahtarlığı, bir sürü anahtarlıklar var. Arkadaşlar şimdi Harry Potter, Marvel bilmem ne tür setler var arkadaşlar. Şurada Harry Potter seti. Arkadaşlar buralar boş. Dur. Arkadaşlar şurada böyle Harry Potter setleri var. Güzel. Burada da Spider-Man, Marvel Spider-Man setlerinden ve Creator setlerinden var. Arkadaşlar şundan da adamlar tasarlamış. Evet arkadaşlar şimdi Lego City'ler ve burada Lego mini figürlerimizi bile yap, kendi Lego figürümüzü bile yapabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı güzel oluşmuşlar. Lego karakterlerini Lego'dan yapıyorlar. Arkadaşlar işte şurada Lego arabası. Bu da güzel. Arkadaşlar bu da havalı, acayip beğendim. Şimdi arkadaşlar birazdan arkadaşlar bayağı bir tane daha video daha çekeceğiz. Kendi mini figürümüzü yapma videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Ninjago şu küçük setleri göstereyim. Burada mini figür setleri ve rozet gibi setler var. Evet arkadaşlar şimdi Monkie Kid setini de göstereyim. Uzay seti.
Evet arkadaşlar, burada kendi Lego figürümüzü yapıp yap parasını ödüyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Çok havalı bir yer açıkçası, ilk defa geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Star Wars setleri Darth Vader yok arkadaşlar. Şurada R dört R dört eksi P on yedi var arkadaşlar. Bir de Obi-Wan Kenobi var ve de Tom V var. Arkadaşlar şimdi bayağı güzel. Arkadaşlar şimdi Ninjago'nun şu setlerine bakın arkadaşlar, bayağı güzel.
Telefonu şurasına al. Telefon konuşacak.
Arkadaşlar bayağı güzel setler. Ninjago'dan Lord, Lord Ras ve Kai seti de var. Bu da arkadaşlar Bounty. Arkadaşlar şurada Usta Wu var. Şurada Repton, Kai, Lloyd, Aaron Sora ve Ryu var. Arkadaşlar şimdi şurada nerede bloklarla kendi şeyimizi yapabiliyoruz galiba. Arkadaşlar şimdi yapamıyorum. Arkadaşlar şimdi burada minicik mini setler var. Arkadaşlar burada bayağı acayip inanılmaz setler var. Şimdi arkadaşlar şimdi Noel Baba setini de gösteriyorum. Bayağı iyi. Şurada Noel Baba ve Uslu ve Yaramazlar listesi var arkadaşlar elinde. Arkadaşlar şurada Disney serisinden bir set figürler olmalı. Tekli tekli. Bunlar hepsi ayrı yapılmış. Arkadaşlar şurada da Baymax var. Ve şurada da Mickey fare var. Mickey fare. Arkadaşlar şimdi burada bayağı robot robot setleri bile var. Şurada robot çalışan setler parçaları. Arkadaşlar buraya bayağı beğendim. Acayip inanılmaz. Futbol seti bile var arkadaşlar. Şurada Star Wars'un setleri bile var. Bu da anahtarlıklar var böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bayağı şimdi Indiana Jones gibi set, Lego setleri var. Böyle setleri ilk defa görüyorum. Arkadaşlar şimdi Minecraft seti de var. Arkadaşlar bu setleri bayağı beğeniyorum. Çok acayip inanılmaz. Arkadaşlar burası bayağı güzel. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.